Şimdi Türkçe, İngilizce renklerin şarkısını söyleyeceğiz.
Anne, anne desene.
Ee, bakalım Asel Nur biliyor mu bütün renkleri?
Desene anne. Karo pink karo le ayu iyaram iyaram a do you do.
Here I am, how do you do? Pink yani?
Pink.
Pink hangi renk?
Pembe.
Çıkarabilirsin. Bravo. Şimdi diğer kalanları. Yellow.
Yellow karo yellow karo le ayu iyaram iyaram a do you do.
Yellow.
Pembe yellow.
Yani?
Sarı demek.
Bravo, çıkarabilirsin, bildin. Peki green?
Green karo green ama mavi.
Hayır, sırayla gitmiyoruz. Green. Hangisi bakalım bilecek misin?
Sırayla gidelim.
Hayır, şarkıyı tam sırayla. Blue.
Buru karı buru karı le ayu iyaram iyaram a duygudu.
Blue.
Buru mavi demek.
Yani mavi demek. Bravo, bildin, çıkarabilirsin. İki tane kaldı. Green.
Green karı green karı e ayu iyaram iyaram a duygudu.
Green.
Green ma yeşil demek.
Bravo. Bir tane kaldı. Red.
Red color, red color, e ayu iyaram iyaram a duygudu.
Red. Yani bravo.
Red kırmızı demek.
Alkış kızıma.
Şimdi sıra.